Merhabalar ruh ailemin güzel üyeleri. Gencim, güzelim, eğitimliyim, başarılıyım ama neden evlenemiyorum? Ya da neden ilişkilerim içinde düzen ve istikrarı sağlayamıyorum? Uzun soluklu ilişkilerim oluyor, tam iş ciddiye biniyor, evliliğe doğru gidiyor ama ayrılıyoruz. Kısa süreli ilişkilerim oluyor ve ilişkilerimin bir yerinde partnerim bana hiçbir açıklama yapmadan hayatımdan çekip gidiyor. Ya da partnerimle ilişkilerim aslında hiç iyi değil. Bir iyi bir kötü, aksak tıksak ilerliyor. Ayrılmak da istiyorum ama ondan bir türlü ayrılamıyorum. Veyahut da ilişkilerim, karşı cinsle olan ilişkilerim partnerim beni aldattığı için bitiyor gibi sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ya da buna benzer kısır döngülerin içinde dönüyor da olabilirsiniz. Peki ne olacak? Hayatınız hep böyle mi gidecek? Hayır. Bilinçaltı çalışmalarıyla birlikte sizin bilinçli zihninizin hatırlamayı reddettiği kök inançları bulabilir. Size daha iyi hizmet edebilecek ve ilerlemenizi kolaylaştıracak yeni inançları D N A'nıza kodlayabilir. Belki de şu ana kadar hiç yaşamadığınız, bilmediğiniz hisleri de tanıtıp ilerlemenizi kolaylaştırabiliriz. Bu videonun altına sizler için güzel his yüklemeleri bıraktım. Bunları evet yazıp kabul edebilir ve faydalanmasını istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.